Arkadaşlar, bugün Simya ile beraber gizemli bir parka geldik. Fakat bir anda Simya ortadan kayboldu. Nerede olduğunu bulamıyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Simya, kızım, neredesin? Çok acayip bir yer burası. Bir sürü burada şeyler var. Hatta bakın, kuş bile kafesinden kaçmış. Allah Allah. Her yer bomboş. Hiç kimse yok. Hiç kimse görünürde değil. Bu salıncak neden sallanıyor kendi kendine? Aman Allah'ım. Haydi gelin Simya'yı bulalım. Simya! O lanetli park dedikleri yer yoksa burası mı? Acaba burada mı kayboldu? Allah Allah. Çimlerin etrafını bile sarmışlar. Salıncak kendi kendine hala sallanıyor. Acaba nerede? Onu bulmalıyız. Oyun alanında da kimse yok. Kaydıraklarda da kimse yok. Bakın salıncak hala kendi kendine sallanıyor. Ne yapmalıyız sizce? Şurada ağaçlar var. Şu ağaçların etrafına bir bakalım. Yolda mı acaba? Araçlar oradan geçiyor ama. Şuradaki ağaçların etrafında gezmem gerekiyor sanırım. Evet. Hey! Aman Allah'ım, Simya! Simya!
Baba!
Neyin var senin öyle? Bir anda öyle gözü kapalıydı.
Baba, ne olduğunu hatırlamıyorum. Sadece bir büyücü gelmişti ve ben buradaydım. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Ama sadece bu salıncaktan inip bir büyücünün bana sihir, sihirli bir lanet yapıp buraya getirdiğini hatırlıyorum.
Aman Allah'ım. Acaba bu sihri nasıl çözeceğiz? Bir dahaki bölümde bunu anlatmaya ne dersin?
Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım bu büyücü kimmiş? Görüşürüz.